Deneme netlerin istediğin gibi gelmediğinde boğazında bir düğüm oluşur. Ve o içindeki ses "Yapamayacağım galiba, ben yetersizim" der. Aslında mesele şu: Deneme eksiklerinizi gördüğünüz bir araç yerine kendinizi ispatlamanız gereken bir sahne olarak görüyorsunuz. Her yeni deneme ya yine düşük gelirse gerilimiyle başlıyor. Daha kitapçığı açmadan zihniniz gelecekteki ihtimallerle kavga etmeye başlıyor. Bu noktada stres netlerinizi aşağı çeken bir faktöre dönüşüyor. Bu yüzden çözüm daha çok çalışmalıyım diye kendinize yüklenmek değil, denemeyle kurduğunuz anlamı değiştirmektir. Deneme kağıdına bakarken kendinize şu soruyu sorun: Bu kağıt beni yargılayan bir hakim mi yoksa eksiklerimi gösteren bir harita mı? Her denemeden sonra toplam nete değil, sadece 3 şeye odaklanın. 1. En çok yanlış yaptığınız konu. 2. En çok zaman kaybettiğiniz soru tipi ve 3. En iyi yaptığınız bir alan. Bu şekilde yetersizim etiketinden çıkıp şurayı geliştiriyorum moduna geçersiniz ve kendinize dürüst olun. Netleriniz artmıyor diye stres olduğunuz günlerde gerçekten analiz yapıp bir şeyleri değiştiriyor musunuz? Yoksa aynı şekilde deneme çözmeye devam edip bir mucize mi bekliyorsunuz? Unutmayın, stres yönetiminin ilk adımı denemeye yüklediğiniz anlamı yeniden tanımlamak. Testi anlık çekilmiş bir fotoğraf olarak görün ve fotoğrafı sevmeseniz de o fotoğrafı kullanarak açınızı, ışığınızı, yaklaşımınızı değiştirin. Netleriniz şu an hayal ettiğiniz seviyede olmayabilir ama her deneme bir başarısızlık provası değil, gerçek sınavda hata yapmamanız için size verilmiş ekstra bir şanstır.